Merhaba, bugünkü konumuz gebelikte ve emzirme döneminde aslında oruç tutabilir miyiz? Malum Ramazan ayındayız. En çok da bize gelen sorulardan e, derledik sizler için bir video çekmek istiyoruz Hülya'yla. E, şimdi sana burada güzel bilgilerine ihtiyacımız var. Gebelikte ve emzirme süresince oruç tutabilir miyiz? Bu bizi nasıl etkiler? Doğru buluyor musun ya da yönlendirmelerin nasıl olur?
Aslında tabii bu yıllardır her Ramazan'da biz diyetisyenlerin ya da kadın doğum hekimlerinin masaya yatırdığı bir konu.
Konu.
Şöyle, hamilelik döneminde besin ihtiyacı artıyor. Enerji, karbonhidrat, protein, yağ ihtiyacı artıyor. Bunları gün içerisine yayarak alıyoruz normalde. Bu top artan miktarları iki öğüne sığdırmak biraz mümkün olmuyor.
Hı hı.
Çünkü zaten hamilelikte kabızlık yaşanıyor, mide bulantısı yaşanıyor, mide yanması yaşanıyor.
Evet.
Zaten kadınlar yeteri kadar yiyemeyebiliyorlar bazı durumlarda.
Hı hı.
O nedenle besin alımını azaltacağı için ben tutulmasının uygun olduğunu düşünmüyorum. Bilimsel çalışmalar da bu yönde. Zaten e, yıllar önce bin dokuz yüz kırklı yıllarda Af- e, Hollanda'da bir açlık yaşanmış, kıtlık dönemi yaşanmış.
Hı hı.
O kıtlık döneminde hamile kalan kadınların çocukları uzun süreli araştırılmış. Bu araştırma sonucunda günlük sekiz yüz kalorinin altında beslenen hamile kadınların da çocuklarının ileride diyabet, tansiyon gibi kronik hastalıklara yakalandığı bulunmuş.
Hı.
Ee, şöyle ben evet iki öğüne bölebiliyorum kesin diyorsak bir beslenme uzmanıyla mutlaka hesaplanması gerekiyor.
Hı hı.
Belki olabilir ama ben e, çok mümkün olmuyor. Çünkü iftarda oruç tutuyoruz hepimiz, hani yiyemiyoruz o kadar.
Evet.
Bazen bir kase çorba içiyoruz ya da sahura kalkmıyoruz.
Tabii tıkanıyoruz.
Mümkün olmuyor. Yorucu oluyor bence. Bir de e, yine emzirme döneminde de ilk altı ay içerisinde tutulmaması daha doğru. Çünkü emziren biri olarak yani emzirmek çok acıktırıcı bir.
Evet. Evet, yani ben, e, oğlumu emzirdiğimde hep bunu da söylerim. Yanında mutlaka bir kasede çerezim olur, işte atıştırmalık bir şeyler olur. O an yoksa emzirmeyi sonlandırır sonlandırmaz kendimi ağzıma atacak hemen bir şeyler araştırmaya başlarım. Çünkü bir anda sanki böyle elim ayağım boşalıyormuş gibi, e, hissediyorum.
Aslında çok doğru olan o.
E, sanki şeker düşüklüğü yaşıyormuşum gibi. Çünkü gerçekten beni her anlamda sömürüyor bence. E, orada da işte yerine doldurmak gerekiyor. Bazen bir tabak çorbayla yapıyorum bunu. Bazen denk geliyorsa salata ya da işte küçük kuru yemişler atıştırıp o anı toparlamaya çalışıyorum.
Aslında şöyle, sütün üretebilmesi için vücutta basit karbonhidratlar, yani hızlı enerji veren besinlere ihtiyaç var.
Hı hı.
O yüzden ihtiyacı oluyor. Süt, süt bebek emdiği için süt depoları boşalıyor. Yeni süt üretilebilmesi için oraya karbonhidrat ihtiyacı oluyor.
E bir de en önemli şey su diyoruz zaten. E, yani on iki saat bir açlıktan bahsediyoruz ve emzirme döneminde bebek sizi emdikçe sizden bir sıvı çıkışı oluyor ve onun yerini doldurmak gerekiyor tabii ki.
Emzirme döneminde.
Yani su desteği de yine emziren anneler için de gebeler için de önemli.
Kesinlikle zaten hem az yemek hem de susuzluk süt miktarını da etkileyebilir.
Hı hı.
Aynı zamanda sütün kalitesi de yediğimiz besinlerden etkileniyor. Yine protein yetersizliğine bağlı olarak, besin çeşitliliğinin azlığına bağlı olarak kalitede bozukluklar olabilir. Zaten annelik çok kısa bir dönem.
Evet.
Bir de şöyle oluyor bu arada. Mesela oruç tutuyor. O gün de şans eseri talihsiz bir şey başına geliyor. Bu sefer de keşke oruç tutmasaydım vicdanı muhasebesi oluyor.
Hı hı. Doğru.
O yüzden bence gebelik ve emzirmenin ilk altı ayında tutulmamasını daha sağlıklı buluyorum.
Teşekkür ederiz tekrardan.
Rica ederim.
Ağzına sağlık.